Oly krem nedir? Bu krem, mantar ve bakteriyel enfeksiyonlar, vulvovajinal kandidiyazis, vajinal maya enfeksiyonu, vajinal maya enfeksiyonları, paroniçia ve pişik gibi hastalıkların tedavisinde ve diğer durumlarda kullanılır. Bu krem, bu ilaç kılavuzunda belirtilmeyen amaçlar için de kullanılabilir. Oly krem içerigi, bu ilacın etken maddesi izokonazol nitrat adlı bir maddedir. Yardımcı maddeleri ise likit parafin, beyaz yumuşak parafin, Tween 60, setostearil alkol, disodyum etta, sorbitan stirat ve deiyonize sudur. Oly krem nerelerde kullanılır? Bu krem, mantar ve bakteriyel enfeksiyonlar, vulvovajinal kandidiyaz, vajinal mantar enfeksiyonu, egzama, vajinal mantar enfeksiyonları, paroniçia ve pişik gibi hastalıkların, durumların ve semptomların tedavisinde, kontrol altına alınmasında, önlenmesinde ve iyileştirilmesinde kullanılır. Oly krem kullanım şekli. Bu kremi kesinlikle doktorunuzun size tarif ettiği şekilde uygulamalısınız. Bu kremi kullanmadan önce ve sonra ellerinizi sabun ve suyla temizleyin. Daha sonra etkilenen bölgeyi temizleyin ve kurulayın. Küçük bir miktar kremi etkilenen bölgeye uygulayın ve hafif bir şekilde ovalayın. Bu alanı sarmayın, örtmeyin ya da bandajla kapatmayın. Bu kremi tamamen iyileşene kadar yaklaşık 2 ya da 3 hafta boyunca günde bir defa kullanmalısınız. Oly krem yan etkileri, pelvik kramplar, vajinal yanma hissi, deri iltihabı, tat değişikliği, mide bulantısı, regl döneminde ağrı, uygulama bölgesinde kaşıntı, baş ağrısı, ciltte kızarıklık, vulvovajina rahatsızlığı, ciltte renk değişikliği, ishal, uygulama yeri tahrişi, deride kaşıntı, döküntü, kadınlarda genital bölgede kaşıntı, karın ağrısı ve uygulama yerinde yanma hissi gibi bu kremin içerisindeki bileşenlerden meydana gelebilecek olası yan etkileri bir listesidir. Bu kapsamlı bir liste değildir. Bu yan etkiler olasıdır ancak her zaman ortaya çıkmaz. Bazı yan etkiler nadir fakat ciddi olabilir. Bu yan etkilerden, özellikle de beklemenize rağmen geçmeyen herhangi birini gözlemlerseniz mutlaka doktorunuza danışın.